Korku nedir bilmeyiz Biz dağların elleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik ben çemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima, daima hazır Hazır, daima hazır, daima şim, hazır. Şim, Türk askeri şim, Mehmetçik Türk askeri Allah, Allah! Mehmetçik Allah Vatan uğruna can alın can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu şanlı silahımla gönül mülkü düzelsin Vur şehitler aşkına vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar yaşatmak için Senin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüze rastlanacak Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı hain hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır Söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm bir yere. Ezan bilmez Bayrak inmez Ölmez, batan,